Hepinize akşam arkadaşlar. Yepyeni Brawl Stars arkadaşlar. Bu şekilde yanımda Melih var.
Mahmudi.
Kendisi abim olur.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Biz ne oynayacağız? Robot işgali oynayacağız. Gel.
Tamam, robot çıkalı oynayalım. Ben de şurada bir şeyler birikmiş.
Ha, ama sen çok geridesin ha.
Bir kutu falan.
La birikmedi lan. La.
Ay, Rico çıktı. Arkadaşlar. <laughs> Rico çıktı. Lan. Arkadaşlar. Rico çıktı.
Ve Rico Cat. Rico Cat, Rico Cat.
Rico, ben böyle bunun şerefine Rico'yla oynamaz mıyım? Robot işgal.
Oynamazsın.
<laughs> Hazırsın, çek.
Ha, ne alaka daha bu karakter alındı mı?
Ben hazırı. Ben hemen Rico'yla oynayacağım. Ne olursa olsun.
Delirdi bu çocuk.
Arkadaşlar ya. Sizin şerefinize büyük kutuda gördü. Sizin izlediğinizi gördüm ve Rico çıktı arkadaşlar.
Ya yürü git la, ben önceden anladım ha, gerçek anladım bak.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar ben Utku'ya bakıyordum öncelikle. Baktım bakın büyük kutuyu açtı. Büyük kutuyu açtı, baktım 50'nin altında geldi. Dedim buna kesin karakter çıkacak. Bir baktım karakter geldi.
Rico.
Raiko bir de bak, Raiko dikkatli.
Aynen. Arkadaşlar ben buna gerçekten Rico diyordum.
Çünkü sen de neyse.
<laughs> Tam sen.
Nınık. Abi çok basit lan, normalde oynamam da.
Bu arada ay zorluk şu an şeydeyiz.
Rico'nun özelliğini biliyorsunuz inşallah. Ha?
Zorluk şu an bebedeyiz.
Rico'nun özelliğini biliyorsun değil mi?
<laughs> Bebe diyorum normal.
Hayır, ben bebede değilim.
Hı. Ya biliyorum sen değilsin de ben daha yeni oynadığım için.
Ben çılgında.
Daha. Ya Brawl Stars'ı yeni değil de.
Diğer hesabımda ben çılgını bile geçtim. Oğlum sen kime girişiyorsun lan? Ha bak diğeri de Rico. Ben bunu ilk oynadığımda bebeler yani şey ilk normalde girdiğimde ne oldu söyleyeyim mi?
Hı.
Ben de 8 bit seçmiştim. 3 8 bit birden oldu. 3 8 bit.
Benim ultimi doldurmam lazım.
Gel gel şu robota girişelim.
Minnacık bir şey kaldı ultim için. Sektirebilir miyiz şuradan?
Ha robota girmeliyiz hadi gel.
Whee!
Utku seni koruma olarak kullandı. <laughs>
<laughs> Ama sen daha fazla şey yiyorsun. Tamam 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 hadi. Hadi ben geldim. Ben geldim.
Utku vur şunu ultinle. Tamam.
Tamam onu geberttik.
Ha ben de öldüm.
Lan ya benden internet kastı.
Utku. Ha, tamam abi.
Allah ben de öldüm. Rico, Rico.
Ya yok yok bir şey olmaz.
Oğlum Rico.
Onlar zaten daha 30 saniye var. Daha şey 90.
Oğlum Rico.
Hiç girişmesek bile olur.
Oğlum siz kimsiniz lan? Ha, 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 ha. Şu boks eldivenler çok pis girişiyor lan şeye.
Box el ne icat etmek. Box eldiven.
Oğlum şunlara girişin.
Abi bu kadar pro olunur mu ya? Şank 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 şank.
Kutumuza vuralım.
Şık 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 şık.
Aa!
Oğlum bir rahat bırakmadınız. Bir çay kahve içemedim ya. Öf ya, bir bakalım bir kafamı artistliğini yapamadım.
Ve görevimizi yaptık.
Ama senin görevlerin yapılıyor tek tek. Benim yapılmıyor.
Yeni şey gelmiş. Görev gelmiş.
Arkadaşlar bu arada bu Utku'yu şu an, yani Utku şu an video çektiği tarihten 1-2 saat sonra zafer yarışı başlayacak.
Evet.
Biz de katılacağız arkadaşlar, siz de katılmayı unutmayın.
Aynen.
Tabii ben bunu diyorum, izledikten sonra siz izlediğinizde bu ya bitmiş olacak ya da daha yeni başlamış olacak.
Aynen.
O yüzden bence siz de katılın. Yani zaten 50 lira bence iyi yani 50 lira bu oyuna neye denk geliyor?
Katılmayı unutmayın. Hı.
160 taşa denk geliyor.
Aynen 160'ı da direkt şeyi açıyorsunuz.
Ve elinizde de zaten 10 tane şey kalıyor. Neydi onun ismi? 10 lira kalıyor. Bu 10 lirayla işte ne yapılır ben de bilmiyorum <laughs> ama neyse.
Bir sakız alırsınız. Hadi. Ver hazırlanın.
Yani neredeyse 150-140 taş oluyor. Size de zaten bir 20 20 30 taş olsa,
Aynen. Aynen en az başladığınızda da veriyor zaten biraz.
yani zaten 20 zaten biraz taşınız oluyor. 20-30 taşınız da kendinizde olsa direkt yani Brawl Pass'ı açıp 30 kademe ilerlerseniz Surge'ü alırsınız.
Aynen. Bir de düşünsenize arkadaşlar böyle 170 elması veriyorsunuz. Gidiyorsunuz tam Surge'ü almadan sezon bitiyor.
Ya da Surge çıkıyor. Tam Surge'ü almadan önceki mega kutuda Surge çıkıyor. Gidiyorsun Surge'ün üsttekindeki mega kutuyu açıyorsun, oradan Surge çıkıyor.
Ama ben Surge'ü almam ya bu sezon. Bu sezon 60 elmasım olsa bile almam.
Yani arkadaşlar benim bu arada şu an tam 140 elmasım var. Bu 140 elmasla hem bu sezonu alacağım, hem de bundan sonraki sezonu alacağım.
Ben de 100 oldum.
Yani işte yeni gelen karakter olacak tabii, yeni güncelleme gelecek. Daha tabii belli değil onun şeyi.
Nereden biliyorum belki kostümlü bir şey gelecek. Belki Surge'ün kostümü gelecek falan böyle değişik şeyler olacak.
Yani büyük ihtimalle karakter gelecek çünkü benim bildiğim her sezon karakter veriyordu.
Aynen olur ama karakter gelmesi. Karakter gelmesi daha mantıklı. Ultimi bastım ben.
Bas bas bas.
Çok az canı kaldı ya bunun. Abi sen onu gebertirsin.
Nasıl geberttim?
Ben de dur ufaktan ufaktan vurayım ben de.
Şöyle ben de vuruyorum abi. 320 canım var ama yine girişiyorum aradan.
Şu şeyi öldürün.
Abi.
Şu küçük bot, şu küçük robot çok pis can geliyor.
Utku yukarıdakine vur. Yukarıdakine, ha ona vur. Hayır. Aa güzel vurdum bak. Duvardan sektirerek.
Abi.
Tamam abi, tamam bitti.
Pembe oldular.
Her türlü bitti.
Mor oldular.
Abi ben öldüm. Abi 320 canım vardı ya.
Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Allah Allah. 60 can.
At at at.
Allah.
Duvardan niye sektirmiyorsun sen?
El Primo, El Primo, El Primo. El Primo. Oğlum El Primo orada sıkışmış şey yapıyor ya. Öldür. Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz?
Tamam, kazandık kazandık.
Her zaman düşük canla bitiriyorum ha ben. Bundan öncekinde 600'dü. Şimdi 700.
Sen 100-100 kazanmaya başlıyorsun ha. Abi benim 52 tane kaldı ya. 52 tane. Ya Supercell. Abi 52 tane ya. 52 tane ver bana ya. Anlaşalım. Sana gideyim sonra yarın gideyim evine geleyim. Bir TL vereyim yeter.
Hadi.
Ben de bir tek buna çılgın kaldı. O yüzden seni geçirteyim ki.
Şu an çılgındayız değil mi?
Yok, daha uzmandayız. Onun uzmandan sonra usta geliyor.
Ha doğru. Aynen aynen.
Ustadan sonra da çılgın.
O zaman.
Yani ama şey yapmamız lazım. Bu uzmandan sonra neydi onun ismi? Birini aramamız lazım.
Aynen.
Yoksa şey oluyor, böyle saçma sapan karakterler seçiyorlar.
Abi.
Heh.
Sen büyük robot geldiğinde sen biraz büyük robotla ilgilen. He he daha hep küçük robotları bana bırak.
Zaten en fazla vuran içinizde en fazla ulti vuran karakterlerden biriyim.
Ben de biriyim. Ben de fazla vuruyorum ama. Abi ultini doldur, şeye bırak ha. Gidip de küçük robotları vurma.
Hı hı. Ya öyle bir şey yapmam tabii ki.
Noob değiliz değil mi arkadaşlar?
Şunu ben vurayım.
O kadar noob değiliz ya.
Şöyle bir iki tane adam gelsin şuradan ya.
O kadar noob değiliz arkadaşlar. Robot ölüyordum az kalsın.
Az kalsın değil, öldüm bile.
Aynen. Arkadaşlar.
Ben gidip büyük robota bir girişeyim.
Bak.
Büyük robot zor zaten. Siz girişin buna, ben büyük robotla ilgileniyorum.
Tamam, ben küçük robotlarla ilgileniyorum. Önce hemen şeyde olsun. Ultim. Ya gel ya.
Gel abi sen bana gel. Ben robotu kendine çekiyorum, devam ettiriyorum.
Orada mıydı? Değilmiş.
Zaten şu an kaybetmemiz imkansız. Abi Rico niye kendine çektin onu sen?
Oha, kırmızı oldular. Kırmızı oldular abi.
Hı hı.
Evet.
Rico gitmiyor.
Oha, ben geberdim.
Gerçek mi?
Evet lan, çok pis kırmızılar çok pis vuruyor.
Tabii öyle.
Abi ölme. Lan lan burada bir sürü kırmızı var.
Öldür öldür öldür.
Öldürmeye çalışıyorum. Oha bütün ay, geberdik lan. Hadi Rico. Oha iki.
Oha lan.
Ya işte iki.
Abi ben şey yaptım. Rico da geliyor. Baktım boş boş geziniyor Rico ya. Hemen şey yap, iyi ara.
Aynen bence de.
Psikopat. Psikopat.
Epic. Bakalım kaç şey varmış. 2700 kupası.
Ebik.
At lan.
Ne alsın söyleyeyim mi?
2700 kupası var. At.
Hı-hı.
Param.
Bakalım bizde ne var? At at, evet.
Shelly geldi.
Shelly.
Shelly geri çıktı.
Hemen ara. Bir ya Pem olacak ya 8 bit olacak.
Arıyorum abi.
Tamam, Pem var.
Ha Pem.
Neyse.
Pam olması iyi bizim için.
Çek hazırını. Ver hazırı. Ha, başladı. Hey, hey. Nasıl bir şeydi o? Ben ama arkadaşlar. Ay.
Başlığın ismi artık belli oldu.
Söyleyeyim.
Videonun başlığı yeni karakter. Ve robot işgali.
Ay, aynen. Rico çıktı.
Hayır, yeni karakter böyle. Gizemli. Ne olduğu da belli değil tam. Burayı 100'le bitirmemiz lazım robot gelene kadar.
Arkadaşlar şöyle yapınca çok değişik gözükmüyor mu? Geber. Aa, ben internet gitti.
Yeah! Gelin bakayım. Ben vurayım bunlara Utku.
Bak iyi oğlum, bak şuradan. Hadi hadi. Oha, kaç kişi var? Kaç kişi var?
Utku. Kışına biraz gelirseniz tamam.
Tamam.
Ben biraz canımı fulleyeceğim derken yine geliyor. La la la.
Gelmeyin ya. Gelmeyin lan.
Abi ben öldüm işte ya.
Gelmeyin ya. Aa, büyük robot da geldi.
Tam robot gelirken. Siz onları oyalayın. La adam vurmasın.
Ah. Tamam, ben şunu geberteceğim. Gel lan. Sen kime vuruyorsun? Allah. Ya ultim boşa gitti.
Nasıl attın ultini?
Ultim boşa gitti.
Ultini duvarlardan sektireceksin işte. Tamam, çok iyi gidiyoruz.
Tamam iyi ya.
Robotun canını bayağı indirdik zaten. At Pam ultini oraya.
Benim de ultim dolmak üzere. Aa, ben geberdim. Lan.
Bravo sana.
Ya kırmızı olunca mor falan var mı böyle değişik değişik renkler? Kırmızıdan başka. Siz kime girişiyorsunuz?
At ultini. Koru, önüne çık, önüne çık, önüne çık.
Siz kime girişiyorsunuz? Siz kime girişiyorsunuz?
<laughs> Önüne geç, önüne geç.
Ya tekim tek.
Lan önüne geç.
Tek. Tek ne yapayım? Ben şey oynamayacağım lan.
Aynen.
Çift hesaplaşma atak.
Yok yok.
Ya çift hesaplaşma atak.
Hayır ya.
Olmadı ya.
Tamam la ben çıkıyorum.
Lan tamam.
Nasıl alabilir miyim? Alamıyorum.
Savaş topu oynayak.
Hayır, bunu oynayalım biraz.
Tamam, robot işgal. Tamam o zaman şey usta
Lan robot işgalinde görevin de var senin. Hadi. Hayır hayır, çılgına geleceğiz.
Hayır ya.
Ya ben gelirim, merak etme bak.
<laughs> Lan.
Bizim suçumuz ne söyleyeyim mi? Öldüremiyoruz. Bak ha, güzel Jessie. Keşke Jessie'nin şeyi de olsaydı da. Şok atışı olsaydı mis gibi olurdu.
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Bir dakika, bir dakika. Ha, arkadaşlar hemen döndük.
Utku. Abi Utku ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun?
Hani neyi ne yapayım?
Yok yok, devam et abi, yok yok. Vurmalarına devam et. Yukarıdaki okçular vuruyor.
Oğlum gebertiyorum işte, gebertiyorum. Daha ne yapayım? Oğlum Jesse ne yapıyor?
Sen ne yapıyorsun o belli.
Geberdik ya. Jesse.
Kimin sayesinde?
He.
Daha robot geliyor. Bak hele. Robot gelmeden 71'e düşürdük.
Atsana ultini, ne bekliyorsun?
Attım ya.
Seni bekliyorum 2 saat. Ha.
Gel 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 gel.
Ölürüm ben. Oh mis mis. Çok iyi oynuyoruz.
Oğlum bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Aa bak hele. Daha o küçük şeyler gelmeden 50'ye indi bile.
Oğlum tut gibi oynuyorsunuz ha. İşte ben bunun yüzünden sevmiyorum bunu.
Tamam ben kendi başıma oynayayım biraz.
Lan yürü git ya.
Hı, tamam gel hadi savaş topu. Ha, aç. Aç savaş topunu.
Ne alayım?
Hiçbir şey alma.
Tamam. Adam Shelly seçmiş ya.
Kesin şeyle seçmişimdir.
Ben sanki bilmiyorum. B seç ne?
<laughs>
<laughs> Adam çıkışa basmış.
Fake to the fake dedim. Hakkı öyle bakayım ne alıyor la diye. Oyun çarpıldı diyor.
Oyun çarpıldı ya.
Brawl Stars çarpılırsa.
Elektrik çarparsa. Oğlum sen kim artistik taşıyorsun lan?
Ha, kime artist diyor diyor ve gol yiyoruz.
Ve gol! Arkadaşlar mükemmel.
Çok güzel şaka. Çok güzel.
Abi Rico'nun ultisi duvar yıkamıyor değil mi?
Yıkamıyor Utku, yıkıyor. Ondan sonra pisleniyor, bir daha yıkıyor.
Aa tamam iyiymiş. İyi temizlik yapıyormuş.
La vur şuna, vur ultinle ya. Adam gidiyor hala bekliyorsun. Senin gibi oyuncunun da ben oynamıyorum.
Ve gol! İkinci gol arkadaşlar.
Ben oynamıyorum.
Mükemmel goller attık. Evet arkadaşlar hemen geliyoruz biz. Arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirim açıp videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve hoşçakalın.